Stajyer Motorcu'dan hepinize selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Biz de iyiyiz. Teşekkürler. Klasik karantina günleri. Ne yapıyoruz? İşte haftanın sokağa çıkış yasağı olan bir gününde ev işleri, temizlik, bulaşık, yemek falan vesaire yardım ediyoruz. Bir günü de motosikletimiz, aracımız, arabamız neyse bununla ilgileniyoruz. Kısa bir video çekip sizinle paylaşmak istedim. Nedir bu videonun konusu? Videonun konusu telefon tutucu. Budur abi. Adamlar yapmış. Bize de kullanmak kalmış. Niteize. Markası bu. Niteize. N11 GittiGidiyor gibi sitelerden bu ürünü rahatlıkla alabilirsiniz. Nedir? Bu dashball. Paket halinde alırsanız bu dashball standart boy olarak zaten. 3M bantı var arkasında, direkt böyle gidona istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Fakat paket halinde alırsanız bu ürün bendeki large boy mıknatıs. Büyük boy mıknatıs. Pakette bunun bir küçük boyu çıkıyor. Yani telefonunuz biraz büyükçe bir şeyse ya riskli olur, tutar mı tutmaz mı diyorsanız large boy almakta, ayrı ayrı sipariş vermekte fayda var ki ben de öyle yaptım. Ne yaptım? Önce dashball'u sipariş verdim 59.90. Sonra large boy mıknatıs sipariş verdim. 59.90'da buna verdim. Evet, cebimizden bir 10 lira 20 lira fazla çıkıyor. Ama telefonumuz güvende oluyor. İster telefona ister sert plastikten şöyle telefon kabının arkasına yapıştırabiliyorsunuz. Yani 10 lira fazla verin, mıknatısınız büyük olsun. Kim ister mıknatısı küçük olsun. Ürün böyle arkadaşlar. Ben bunu T-Max kullanan arkadaşların tavsiyesiyle aldım, kullandım. Nedir T-Max? T-Max hayvan arkadaşlar. Yani böyle horor horor giden, hoplayan, atlayan, zıplayan, onca yolda kullanmışlar adamlar ve hiçbiri, bu ürünü kullanan hiçbiri sıkıntı yaşamamış. Bana da söylediler, aldım, 15 gündür kullanıyorum. Yüksek hızlarda test ettim. 170-180 kilometrelere kadar. Süper abi. Keşke bu cihazı, bu aparatı neyse daha önceden görseydik, tanısaydık, daha önceden birlikteliğimize başlasaydık. O iğrenç aynaya takılan telefon tutucuları kullanmasaydık. Ben hepinize öneririm. Satıcı da çok iyi. Bir sorununuz vesaire olduğu zaman acayip ilgileniyorlar. Benim kargo ile alakalı bir sıkıntım vardı. Sağ olsunlar ilgilendiler. Üründen çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere arkadaşlar.